Peki baba 12 yaşında, siz de 12 yaşındayken vefat etti.
Evet, bu da 9 yaşındaydı benim küçüğüm. Turgut.
Küçük.
Evet.
Çok hoş. Peki anne, valide hayatta şu anda Van'da sizinle birlikte mi?
Hayatta, hayatta. Evi bizim evdir. Şu anda tedavi amacıyla kardeşimin yanında bulunuyor. Bazen misafirliğe gider.
Evet.
98 yaşındadır.
Hay maşallah, maşallah.
Allah ömür verirse 2 sene sonra 100 olacak inşallah.
İnşallah, inşallah <laughs> sağlık ve afiyet diliyoruz.
Amin.
Buradan selam ve hürmetlerimizi gönderiyoruz. Ellerinden öpüyoruz validemizin.
Çok teşekkürler efendim. Çok teşekkürler.
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel hayatı analarla yaşamak. Yürekleri temiz, alınları ak, duyguları bile haramdan uzak sıcak analar bilirim.
Evet. Şimdi işte annelik diyorum ya, Allah'ın kulunu okşaması annelik.
Evet, evet,
Bundan 5-6 sene önce, ki ben şu anda 60'ın üzerindeyim. 5-6 sene önce de 50'nin üzerindeydim.
evet.
Çoluk çocuğu İstanbul'a göndermişim, evde tekim. Annem de yine Bartın'da, kardeşimin yanında, telefon açtı. Ne yapıyorsun? İşte uğraşıyorum, bir şeyler okuyorum filan dedim. Tek misin? Tekim dedim. Tekler gittiler. Sen evde tek misin? Tekim. Ciddi ciddi endişelendi. Bak korkmayasın. Ve ben 55 yaşındayım o zaman.
Harika. Çok güzel.
<laughs> Annelik böyle bir şeydir işte. <laughs>
Çok güzel, çok hoş. Evet. Peki hocam, Endüstri Meslek Lisesi, Endüstri Elektrik bölümü bitti.
Elektrik bölümü.
Ondan sonra?
Ondan sonrası da bir alem ya. Üniversite sınavına girdim. Hiç beklemediğim bir puan aldım. 427 puan. O zamanın puanı. O zamanlar böyle sayısal sözel diye bir şey yok.
İyi. Evet.
1977. Erzurum Tıp Fakültesini kazandım.
Çok güzel. Bu lise fotoğrafı mıdır hocam?
Evet, bu işte elektrik teknisyeni olduğum <laughs> yetim zamanlarım.
Yedi.
Şimdi kötü rüya görsem hep kendimi hala atölyede görüyorum. O kadar <laughs> beceremediğim bir işti bu. Çok yüksek puan aldım. Fakat o zamanki maddi imkanlarımızda yol parası bile bulamadık ki Elazığ'dan Erzurum'a gidelim.
Evet.
Okuyamadım o sene. Yurt yok, bir şey yok. 1977. Bir yerde üniversite okumak için orada ev tutmanız lazım.
Evet. Evet.
Ben de yol parası bile yok.
Hayır.
Gidemedim. Gitmediğime de doğrusu sinsi bir sevinç duyuyorum. Çünkü ben doktor olmak istemiyorum. Ailem filan bastırıyor. Üzülüyorlar. Ben de yanlarında güya üzülmüş gibi yapıyorum okuyamadığım için. Fakat umurumda değil. Ertesi sene edebiyata gittim. Yerimi buldum. Başka da hiçbir şey olamazdım ben.
Edebiyat, neredeki edebiyat?
Elazığ'da. Evet.
Elazığ'da, evet.
Hocalarımız Bahattin Ögel, az önce bahsettim. Kaya Bilgegil, Hüseyin Ayan. Edebiyat alemi bu isimleri çok iyi tanırlar.
Evet.
Bunlardan ders aldık. Ben birinci sınıftayken merhum Orhan Okay o zamanlar doçentti, Osmanlıcamıza gelirdi. Çok büyük bir edebiyat hocasıdır. Yeni edebiyatta eşsizdir diyebilirim. O bize Osmanlıca servis dersi verirdi.
Peki o zamanlar böyle yazma çizme başlamış mıydı sizde, şiir vesaire?
Ben de şiir <clears throat> 9 yaşında başladı. Bu yazdığımın şiir olduğunu sonradan fark ettim. Bilmiyordum. Babamı, bir yakınımız babamı üzmüştü. Ben de babamı çok severdim. Yani o üzüldüğü zaman gökler yıkılırdı.
Üzen kişiye bir hicviye yazdım. Şiirle onu hakaretler ettim. Küçülttüm, karikatürize ettim. Fakat bu yazdığımın şiir olduğunun farkında değilim.
Bu aklınızda mı? Bunu daha sonra hiç kalmadı.
Yok, hiçbir şey aklımda kalmadı. Onlar gitti zaten.
Eyvallah.
Meğerse o zamanlar stajını yapıyormuşum bu işin.
Güzel.
Daha sonra büyüdüm, liseye geldim. Aman Allah'ım, bunu ben mi yazmışım? Hem de 9 yaşında. Bazı şeyler nasıl olduğunu bilemezsiniz. Yani mesela arı bal yapar ama nasıl yaptığını izah edemez.
Ne yaptığını, evet, ne yaptığını da bilmez.
Bilmez, bilmez.
Evet.
Şiir de böyle bir şeydir. Allah Allah, bunu ben mi yazmışım? Daha sonra gizli gizli yazıyorum ve utanıyorum şiir yazmaktan. Nedense utanıyorum. Şiir yazmak o zamanki anlayışa göre hafiflik. Yani ağır başlı adam, oturaklı adam şiir yazmaz. Ayıp.
Evet.
Fakat zaman zaman nükseden bir hastalık. Oturup yazıyorum. Liseden sonra tabii aileden de gelen kültürel birikimle aruz ilmine merak saldım. Vuruşlarla şiir yazmaya başladım. O gün bugündür yazıyorum. Tabii pek çoğunu da eledim. İlk basılan şiirim. Şimdi onun hikayesini size anlatayım. Edebiyat Fakültesi 2.
Evet.
sınıftayım. Türk Edebiyatı dergisinde şiirim yayımlandı. Ben 20-21 yaşlarındayım. O zamanki aklıma göre bütün Türkiye bununla ilgileniyor. Yani borsa bile belki bundan etkilendi. Dünya borsaları bile bundan etkilendi. O zaman öyle düşünüyorum. Ve yolda giderken karşımdan birisi geldiği zaman onun gelip geçiyor ya yanımdan.
Evet.
Acıyorum ona. Biraz önce bir şairle bakıştığını nereden bilecek bu adam?
Ay, çok güzel.
<laughs> Öyle havalara giriyorum.
Çok güzel.
<laughs> İlk şiirim böyle basıldı. Tabii daha sonra ayaklarım yeryüzüne geldi. Günümüz toplumunda.
Ondan hatırlar mısınız böyle birkaç
Hatırlamaya çalışayım. Hangi ilden kaçayım ben? Mülk onun, başka diyar yok. Bana nefsim gibi düşmen, nefse bir ben gibi yar yok.
Maşallah.
Ah şu 20. asır ah. İşte bu kadar aklımda.
Eyvah, eyvah.
Benim şiirlerim aklımda kalmıyor.
Çok güzel. Bu arada yani sizin önünüzde bir hayli, daha doğrusu birkaç tane örnek şiir de böyle getirdiniz. Onlardan da böyle okursanız çok hoş olur. Hiç olmazsa biraz şiiri bol olsun istedim ben bugün. Madem ki siz ta böyle var.
Teşekkürler. Bunlar hepsi bendenizindir.
Evet hocam.
Ben kendi şiirlerim hem aklımda kalmıyor hem düzgün okuyamıyorum. Fakat şunu severim. Müsaadenizle bunu okuyayım. Bu şarkıdır, bestelenmiştir. Şarkı formatındadır.
Eyvallah.
Seni sevmek hadi olsun bana dağlarca vebal. Seni sevmekten erir taş, toz olur cümle cibal. Seni sevmek ki tadan tatlıda bir tat mı bulur? Seni sevmek, seni sevmek ne şeker böyle ne bal. Bu ne halet ki dü alem deme bir anı değer. Doyum olmazmış o kavrulmaya bin canla meğer. Ne Fuzuli buna kanmıştı, ne Yunus, ne diğer. Seni sevmek, seni sevmek ne şeker böyle ne bal.
Kalem iflasta, kelam sus pus olup acz ile lal. Edemez aşkını dil şerhü beyan, sözle muhal. Nasıl anlatmanı, gelmez hele teşbihe bu hal. Seni sevmek, seni sevmek, ne şeker böyle, ne bal. Biliniz bir şeyi bildim derisem bilmiyorum. İçi boş vaaz-ı nasihatte kesem, bilmiyorum. Buna şiirin mi desem, şehd mi desem bilmiyorum. Seni sevmek, seni sevmek, ne şeker böyle, ne bal. Kınasın zahidi zerrak, asıl izzet bu bize. Acı gelmiş payın ey dil, ama hazzet bu bize. Tadalım zehrini aşkın ki ne lezzet bu bize. Seni sevmek, seni sevmek, ne şeker böyle, ne bal.
Gönlünüze sağlık. Gerçekten çok hoş. Ben hakikaten sizin şiirlerinizi yani çok bayılıyorum ya.
Çok teşekkürler efendim, çok teşekkürler, sağ olun.
Gerçekten. Allah razı olsun. <clears throat> Sevgili hocam, Elazığ'ın sosyal hayatı nasıldı? Yani nerelerde takılıyordunuz öğrencilik yıllarınızda? <clears throat> Birazcık onu da konuşalım. Böyle tiyatrosu, gittiğiniz sohbetler, konferanslar var mıydı üniversitede veya?
Efendim, zamanımızda ben elektrik bölümünde okuyor olmama rağmen Ahmet Haşim'in o beldesini hemen hepimiz ezbere bilirdik. Şu anda Edebiyat Fakültesinde hoca olanlar kolay kolay ezbere bilmezler onu.
Evet.
Kültürel seviye buydu. Nihansın dideden ey mestinazım, bana sensiz cihanda can ne lazım? O zamanın gençlerin dilinde bu henüz arabesk yok. Henüz bu popüler kültür çok fazla yaygın değil. İletişim vasıtaları da günümüzdeki kadar işlek olmadığı için bir şehrin öz kültürü o şehirde kalabiliyordu. Benim gençliğimde romantizm had safhadaydı. Hasret vardı, özlem vardı çünkü çöl vardı. Çöl olunca Leyla ile Mecnun olur. Çölü kaldırırsanız hasret biter. Ne Leyla kalır ne Mecnun kalır. Gençliğimin böyle bir özelliği vardı. O zamanki bütün dostlarıma, arkadaşlarıma buradan selam söylüyorum. Bir araya geldiğimizde sohbetimiz çok büyük ihtimalle ya tasavvuftur, ya şiirdir, ya felsefedir. Bu lise çağımız. Bunları konuşurduk biz. Ve Elazığ'ın şehir olarak iki önemli özelliği vardır. Birincisi, Türkiye'de Kurtuluş Günü olmayan 3-4 şehirden biri, hiç düşman ayağı değmemiş. Kurtuluş günümüz yoktur bizim. Çünkü düşman girememiş Elazığ'a. Girmeyince, o travmayı yaşamayınca geçmişin kültürü günümüze düzgün gelebilmiş. Dolayısıyla bir Harput kültürü, Harput musikisinden söz edebiliyoruz. Evet. Çünkü kesiklik yok. Bir işgal olmuş, daha sonra yeni bir şehir kurulmuş değil. Yüzyılların birikimi akabiliyor günümüze. Bu bakımdan derin bir kültürü vardır. İkinci önemli özelliği de o zamanlar öyleydi, şimdi arttı tabii. Türkiye'de akıl hastanesinin olduğu 3 ilden biri Elazığ'dır.
Neden böyledir? Çünkü Elazığ'da çok meczup vardır. Meczup ne demek? Aşkı ilahiyi tadar gibi olup da sığdıramayan adam demektir. Dolayısıyla çok derin bir romantizm, çok derin bir lirizm, buna karşı olarak çok derin bir kasvet de söz konusu olabiliyor bazen. Diğer illerden farklı olarak havası, ruhi hali çok çok derin olan bir yerdir Elazığ.